Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bu bölümde Fakir markasının Chef Quadro Blender setini kutu açılışını yapacağız arkadaşlar. Gerçekten güzel bir markanın güzel bir ürününün kutu açılışı olacak bu. Dostlarımız internet siparişi vermişler. İnternetten bu şekliyle geliyor arkadaşlar. Kendileri bize kutu açılışı için ürünlerini getirdiler. Gördüğünüz gibi her tarafta dikkat kırılır uyarılarıyla gayet güzel böyle kabarcıklı poşetle sarılmış arkadaşlar. Bu ambalajın içerisinde kutusu yerleştirilmiş. Bunu hep beraber bir kutu açılışına geçelim isterseniz. Evet, biraz daha derinden kesmiş olsam kutusunu da kesecekmişim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yayın yaparken dikkat etmeniz gereken bir şeyler daha olduğunu hatırlatalım. Hemen açılışa devam edelim dostlar. Şu şekilde kutuyu bir kurtarabilir miyim diye bakıyorum. Evet, şuraları biraz daha ısrar ettiğimiz zaman kutumuz ortaya çıkacak. Şöyle göründüğü gibi bayağı ısrarla güzel sarılmış dostlar. Her tarafını koruma altına almaya çalışmışlar ellerinden geldikleri kadar. Ben bu ambalajdan bir kurtarayım. Kutuyu açmaya devam edelim. Ambalaj poşetinden kurtardık arkadaşlar. Şu anda şöyle her tarafında yazan yazıları falan şu şekliyle size bir göstermeye çalışayım. Gerçekten güzel şık bir blender setiymiş arkadaşlar. Rengiyle, özellikleriyle muhtemelen birçok arkadaşımızın merak ettiği bir üründür dostlar. Şimdiden hatırlatmam gerekirse kanalımızda bu gibi birçok ürünün kutu açılışını ve incelemesini yapıyoruz dostlar. Kanalımızda güzel motosikletle vlog bölümlerimiz de var dostlar. Siz de göz atarsanız tüm bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. Şöyle okunuyorsa göstermeye çalıştım dostlar. Şimdi yavaş yavaş kutumuzu açmaya bir geçelim. Yukarıdan itibaren neler geliyor diye bakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir kutu kapağı geldi. Hemen şunu göstermeye çalışayım sizlere. El kitaplığı geldi dostlar. Bunun içerisinde okuyarak bütün bilgileriyle yola devam edersiniz. Aynı zamanda garanti belgesi de arka yüzüymüş. Bu şekliyleydi. Şöyle bırakarak devam edelim hemen. Dostlar ilk olarak nerelerinden başlasam diye bakıyorum. Herhangi bir aletten yakaladığım gibi getireyim o zaman. Masanın üstüne şöyle bırakalım arkadaşlar. Sonra devam edelim sıradaki parçaları bırakmaya. Bunları hızlı hızlı şöyle çıkartayım dostlar. Bunların hepsini ambalajından da çıkarttıktan sonra gerçek görüntülerine de bakalım bu masanın üzerinde. Dostlar aklıma gelen başka ne var? Bir çalıştırırız, bir sesini dinleriz. Makinamızın sesi ne alemde, ne kadar ses veriyor diye ona bir bakarız. İçerisinde böyle boş bir yine kabarcıklı poşetimiz daha çıktı. Bu sarsıntıları önlemek amaçlı bunları düzenlemişler hep.
Ve sonuncu parçamız da burada dostlar. Dostlar şu bölümdeki gördüğünüz gibi hepsi kendi ambalajlarında geliyor. Gayet güzel özen gösterilmiş. İnternet alışverişlerinde veya normal mağazadan aldığınız zaman bu şekliyle olmasına hani siz de dikkat edersiniz. Çünkü bunu ilk açan biz böyle görmek bizi mutlu etti. Her parçasını ayrı ayrı sararak bu haliyle bizim önümüze sunmuşlar. Kutu içerisinden bu şekilde çıkıyor. Ben bunların bütün poşetlerini falan çıkartayım. Sizin için şöyle güzel bir önümüze dizelim ve güzel bir görüntü olsun diye düşünüyorum. Şunu bayağı uğraştım dostlar. Ambalajdan çıkartırken adamlar bunu bu şekliyle hem bunu ambalajlamışlar hem içerisinde de poşet olunca fark edemedim. Asılarak çekerek falan en sonunda da kurtardık birbirinden, gördünüz. Dostlar içerisinden çıkan tüm ürünlerin ambalajlarını falan çıkarttım. Poşetlerinden kurtardım hepsini. Sizin önünüze bu şekilde sergilemeye düşündüm. Şu an parçalarımızın sayısına bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve cihazımızla beraber 10 oluyor. Hepsini şöyle tek tek kameranın önüne getireyim. Şu şekliyle bir bakın dostlar. Burada toplam 900 milimlik blender haznesi var. Bu haznede çeşitli ölçülerde eklenti yapabiliyorsunuz. Üstünde belirtmişler. Sonra diğer parçamız bu. Görüyorsunuz meyve vesaire buradan atıyorsunuz ve makinenizin içerisine yerleştiriyorsunuz buradan. Sonra şöyle bir bıçağımız var dostlar. Bıçağını şu an şöyle çıkartmaya çalışırsam çıkar, yalnız işimizi uzatır diye ben şu şekliyle size bir göstereyim sadece. Ama yine de ben şu şekliyle göstereyim diye açtım dostlar. Şöyle iki taraflı bakabilirsiniz. Bıçağımız gayet güzel ve dayanıklı olduğu gözüküyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde oynama devinme yok. Gayet güzel preslenmiş bu, donmuş burada bu şekliyle. Hani çıkma gibi bir şey yok. Yıkadığınız zaman da tertemiz yine aynı kullanmaya devam edersiniz. Hiçbir şekilde sudan etkilenmeyeceğini gösteriyor zaten. Şöyle bırakalım. Burada bir rende kısmımız var. Rende kısmımızın yönleri pek fazla yok ama yani ikişer dişli böyle altlı üstlü görüyorsunuz. Şu şekliyle dostlar bakabilirsiniz. Sonra dişleri de yönleri de bu şekilde. Daha fazla olabilir miydi, ne işe yarardı falan onu bilen arkadaşlarımız zaten hallediyorlardır. Şu şekliyle çırpıcımıza geçecek olursak şu şekliyle ellerimizin arasında bu boyutta kalıyor dostlar. Bunlar da gayet güzel, sağlam, dayanıklı bir yapıya sahip. Mekanizması da oldukça dayanıklı görünüyor. Hiç ses falan yok dostlar. Şöyle sallıyorum sizler için. Çırpma anında da hani size vereceği tepkileri görebilmeniz açısından diye düşünüyorum. Bunu bırakalım. Hemen şu kısmı var. Gördüğünüz gibi itme aparatımızı şu şekliyle yerine oturttuğumuz zaman şurada bu üçünü bu şekliyle hallediyorsunuz dostlar. Bunu zaten kullanan arkadaşlar benden daha iyi biliyorlardır ama yine de görmüş olun diye şöyle gösterelim.
Şu başlığa gelecek olursak ürünümüzün asıl el blender kısmındaki aparatımız bu dostlar. Şöyle bir mekanizması var burada, görüyorsunuz. Bu tarafa saplanıyor makinesine ve şu şekliyle dişleri var burada, göz atabilirsiniz şu şekliyle. Bu buz kırıcı özelliğine de sahip veya herhangi bir dondurulmuş böyle buz kalıplarını halledersiniz dostlar. Meyveli meyvesi. Bu şekliyle bir dişleri var. Bunu göstermek istedim. Şimdi şöyle bahsedeyim. Asıl set halinde aldığımızın avantajları var dostlar. Görüyorsunuz bir sürü eklentisi falan var. Normalde bir blender aldığınız zaman, el blenderı aldığımız zaman sadece bu elektronik cihazımız oluyor ve buna takılan bu ucumuz oluyor arkadaşlar. Bununla birçok işimizi görmeye çalışıyoruz. Ama bu set olmasının avantajıyla beraber işte birçok içerik, birçok yiyecek parçalama olayını bunlarla halledebiliyorsunuz. Bu haznelerle, bu bıçaklarla halledebiliyorsunuz. Gelelim Fakir'in Mr. Chef Quadro motor bölümüne. Dostlar bu motor bölümü de gördüğünüz gibi şık bir renge sahip. Siyah ve aparatlarımızın kalan parçalarında da siyah eklentiler var gördüğünüz gibi. Bunun siyah olması da güzel bir şıklık katmış. Tuşlarımız kırmızı. Tuşlara basma hissiyatımız da gayet güzel. Böyle basıyorsunuz. Sertlikleri de güzel. Hemen atıyor kendisini geri dışarıya. Bir tanesi zaten sanırım ağız başlıklarını değiştirmek amaçlı. Birazdan bunu da basarak sesinin ne seviyede olduğuna falan bakarız dostlar. Şu arkadaki barkod tam kodlarına falan buradan bakabilirsiniz. Bunu şöyle bıraktıktan sonra gelelim mikser ve doğrayıcı haznemize dostlar. Bunu da elimize alalım. İncelemesini şu şekliyle yapalım. Üzerinde tekrar yazan yazılarımıza şöyle göstermeye çalışayım. Şuraları okunuyordur. Sonra bir de şurada yazan yazılarımız falan var arkadaşlar. Bunun rengi de oldukça şöyle şeffaf olmasına rağmen koyu griye çalıyor arkadaşlar. Koyu siyaha kaçmış bu da. Hani içerisinde ne olduğunu yine görünebiliyor bu şekliyle beraber. Ve tuş renklerimiz kırmızı, bordo yani. Bordo olarak güzel yakışmış birbirlerine bu siyahla beraber. Siyah haznemizin içerisinde tekrar böyle mekanizmalarını falan görebiliyorsunuz. İçerisini şöyle göstermeye çalışırsam dilimleme ve doğrayıcı aparatımız da orada dostlar. Parlayan kısım o metal dilimleme aletini gösteriyor. Sapı falan oldukça sağlam bir yapıya sahip. Doğrayıcı haznemizin alt kısmında şurada dostlar siyah bir şerit var gördüğünüz gibi. Bu siyah şerit aslında bir lastik maddeden böyle bir membrandan oluşmuş kaydırmaz yapıya sahip. Masalarınıza, tezgahlarınıza yapışsın diye şu şekilde koyduğunuz zaman bayağı sağlam tutuyor dostlar. Şu kapağını açmayı bir deneyelim. Kırmızı tuşlarına basarak hallediyorsunuz dostlar. Burada diyor zaten kapağı açmak için tuşlara basınız diye bir yazı var. Böyle basalım ve gördüğünüz gibi içerisine bu şekliyle ulaşabiliyoruz.
Şöyle bir bakalım dostlar. Bununla da dilimleme işleminizi bu şekilde hallediyorsunuz dostlar. Yani şurası rende görevi görüyor. Bu rendenin de motorlu olduğunu düşünürsek hızlı bir şekilde dilim dilim ediyor attığınız her parçayı. Dostlar bu aparatımızı da bunu buraya getiriyoruz. Bu ikisini yer değiştirebiliyoruz. Rendemizin şekli değişiyor gördüğünüz gibi. Bu sefer minik bir ağızdan çıkıyor ürünlerimiz. Bunları şöyle bırakalım. Bu da şöyle parçalarına ayrılabiliyor. Parça sayımız böylelikle daha fazla artıyor dostlar. Şöyle tekrar saymaya kalkacak olursak bu şekliyle biraz da parça sayımız arttı gibi geldi bana. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 parçaya ulaştık şu şekliyle dostlar. Fakir'in Mr. Chef Quadro Blender setinin gördüğünüz gibi tüm ürünleri bu sayılardan oluşuyor arkadaşlar. Ve bu özelliklere sahipler. Şimdi isterseniz geçelim bir motor çalıştırdığımız zaman motor kısmından nasıl sesler geldiğini, oldukça standart olacağını düşünüyorum ben ama nasıl sesler geldiğine falan bir göz atalım. Şimdiden hatırlatayım, eğer biz motoru çalıştırdığımız zaman aşırı böyle sizi rahatsız edici derecede duyuyorsanız o bizim mikrofonumuzla alakalıdır. Biz hani kendi sesimiz duyulsun diye belki mikrofon eklentileri falan yaptığımız için dostlar acaba sesini arttırır mı diyorum ama standart seslere sahip olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen bir fişini takalım, bir sesini duyalım diyorum. Şöyle ben fişini taktım. İsterseniz bir tuşuna basalım, bir deneyelim ne kadar ses çıkartacak diye. Ve basıyorum. Oo, inanılmaz derecede minik bir sesi varmış dostlar. Ben harika diye düşünüyorum bunu. Yani gerçekten hani erkek saç bakım ürünlerinde, saç tıraş makinesinde falan bu kadar ses yok. Bundan fazlası var dostlar. Bundan fazla rahatsız eden bir ses var bizim ürünlerde. Ama yine de bu da hani çok hoşuma gitti diyebilirim. Şöyle basıyorum. Bir de şurada turbo kısmı var arkadaşlar. Turbo tuşuna da basalım. Duyuluyordur. Oldukça güzel ama bu şekilde tabi kullanamıyoruz. Bunu hemen bir eklentilerine ulaştıralım ve öyle deneyelim. İlk olarak çırpma aparatımıza bir takarak deneyelim arkadaşlar. Ve takılışına şöyle göz atacak olursak dostlar şöyle yerini arıyoruz. Dişler birbirlerinden geçiyor ve hemen bir kere sıkmayla tutuyor birbirlerini. Şöyle bir çalıştırıyorum. Evet, biraz arttı sesimiz gördüğünüz gibi. İşlem yapmaya başladığı için farklı aparatlar da taktığımız için sesimiz biraz arttı dostlar. Bir de turbo tuşuna basalım isterseniz. Evet, ama çok canlı, çok güzel bir motoru var dostlar. Çok hoşuma gitti. Uzun ömürlü olabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum ben. Diğer aparatlara bir takalım. Dostlar bu buz kırma aparatımızı da deneyelim diye düşündüm. Gerçekten takım çıkartması hiç bilmeyenler için oldukça basit yapıda halledilmiş. Gerçekten takıyoruz, bir kere çevirmeyle tutturabiliyoruz ucu. Bir deneyelim hemen nasıl çalıştığını.
Evet, bunun sesini yani ben şu an makine çalışırken bile konuşuyorum. Beni rahatlıkla duyduğunuzu düşünüyorum dostlar. Şöyle göstereyim uç kısmını. Çok tatlı bir sesi var gerçekten. Gördüğünüz gibi çok güzel işlemler yapacaksınız bunlarla diye düşünüyorum. Şimdiden biz ürünü bize temin eden ve kutu açılışını bizim kanalımızda yapmamızı isteyen Sümeyye arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar sizlerin huzurunda. Diğer aletlerimize doğru geçelim. Ürünü şu anda da doğrayıcı haznemizde bir değerlendirelim, bir çalıştıralım diye düşündüm dostlar. Şu anda bıçaklarımızı taktık. Diğer kapakları vesaire takalım. Ürünü şu an doğrama haznemizde bir çalıştıralım diye düşündüm arkadaşlar. Şu anda bıçağımızı yerleştirdik. Sonra bu sızdırmaz kapağımıza geçelim. Şu şekilde takıyoruz. Ve bu şekilde de yerine hemen direkt oturuyor zaten. Sonra bu motor kısmımızın kapağını da buradan geçirelim. Dikkatli bir şekilde. Şu tuşlara basarak hallediyorduk. Evet, tuşlara bastıktan sonra da gayet güzel yerine yerleşti dostlar. Dostlar, şu kısma dikkat ederseniz ben bu motor kısmını eklediğim zaman sağa doğru çevirirken bu motor kilitlendiği anda hemen kilit tuşu kendini yukarı atıyor. Yani çözmeye çalışırsak sola böyle çevirmiyoruz. Bu hareket bizim ürünümüze zarar verebilir dostlar. O yüzden şu tuşa basıyoruz. Sonra sola doğru çeviriyoruz. Buna da dikkat ederseniz sizin için kolaylık gördüm ben burada. Şimdi asıl bütün eklentileriyle beraber şu andaki ses performansı bizim için önemli. Ürün attıkça tabii ki sesi değişecektir ama şu anki ses seviyesine ben bayıldım diyebilirim dostlar. Birçok üründe bu blenderlar kadar sessiz bir desibele ulaşamıyoruz dostlar. Sessizce ve kimseyi rahatsız etmeden bütün işlemlerinizi yapacağınız anlamını taşıyor dostlar. Şu tuşa bir basalım. Çalışması bu şekilde dostlar. Bir de turbo tuşumuza basalım isterseniz. Dostlar, ürünün bütün ses ve diğer performansını sizler için göstermeye çalıştım. Ürünün kaç tane aparattan oluştuğunu, kaç tane bıçağından oluştuğunu, hangi tuşlara basarak bunları yerleştirdiğimizi göstermeye çalıştım. Umarım sizler için güzel bir paylaşım olmuştur dostlar. Bu tip mutfak ürünlerini oldukça merak ediyorduk. Bizim için de iyi oldu gerçekten. Umarım ses seviyesi benim hoşuma gittiği kadar size de yansımıştır. Oldukça sessiz ve hani gecenin ve gündüzün hangi saatinde olduğu fark etmeksizin kim uyuyanları uyandırmadan, kimseyi rahatsız etmeden istediğiniz ürünü bunlarda halledebiliyorsunuz. Onu anladık. Fakir markasının Master Chef Quadro Blender setini bu şekilde incelemeye çalıştık dostlar sizler için. Tekrar hatırlatmam gerekirse kanalımızda bu tarz ürün içeriklerini sizler için birçok bölümde anlatmaya çalışıyoruz dostlar. Sizden şunu rica edebilirim dostlar. Bize destek olmak için kanalımıza abone olarak, bildirimleri açarak yeni bölümlerimizden haberdar olabilirsiniz dostlar.
Umarım hoşunuza gitmiştir ve iyi değerlendirmelerinizi alırız dostlar. Görüşmek üzere.